Evet efendim, emekli refah payı bekliyor.
Ben 65 yaşındayım. Şu anda kemoterapi hastasıyım. İlaç alıyorum şu anda.
Çok geçmiş olsun.
Hasta hasta yine de çalışıyorum yani. Soğan yüklemeye, elma yüklemeye veyahut ağaç budamaya iş buluyorsam gidiyorum yevmiye işi.
Ne hissediyorsunuz peki?
Ne istediğim? Ölümü hissediyoruz. Başka bir şey yok.
Emekli Veysel Özdemir'in hissettikleri kanser hastası sık sık 12.500 lira maaşıyla Erzincan'dan Ankara'ya tedavi için geliyor. Sendika misafirhanesine bile iki kişi günlük 850 lira veriyor. Yol masrafıyla 1000 lira. 10 günde emekli maaşı bitiyor. O yüzden hasta haliyle çalışmak zorunda.
Vallahi borç para aldım. 50 milyar aldım, çıktım geldim doktora. Eşimden, dostumdan, arkadaşımdan. 12,5 TL ile ölürsen de kalırsan da o.
Şimdi sizin maaşınızın 15.000 liraya çıkarılacağı konuşuluyor.
Hiçbir şeye yaramaz. Ne yapacağım? İş bulursam çalışacağım.
Yani çalışmayan emekli var mı? Verdiği ne ki ne nasıl geçimini yapacak? Kiradayım yetmiyor.
Emeklinin bir türlü emekli olamadığı ülke Türkiye, TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında yani %15,75 zam alırsa en düşük emekli maaşı 14.500 lira olacak. Açlık sınırı 21.000 lira. Emekli refah payı istiyor.
2 senede balık alamıyorum. Bakın geçiyorum.
İnan ki yani özeniyoruz, bakıyoruz, hasretle izliyoruz, dinliyoruz. Ama yazık dört gözle bekliyoruz 6 aydan beri. Verdi 1500 lira para.
Çaycılık yapıyorum, yemek satıyorum, çay götürüp getiriyoruz.
Hayaliniz neydi emekli olun?
Hayalim evde, köyüme giderdim.
Hamdi Menekşe 63 yaşında. Kendince isteği de basitti. Emekli olduktan sonra Sivas'a köyüne yerleşmek ama emekli maaşı son zamlarla bile açlık sınırının altında kalıp 14.800 lira olunca mecburen Ulusal'inde günde 12 saat çalışıyor, çaycılık yapıyor.
Hayalim neydi? Emekli olduktan sonra camiye gidip camiden eve, evden camiye gitmekti ama mümkün değil, bu hayalimi gerçekleştiremedim. Emekli maaşım 12.500. Emekli olduğum için, yani geçinemediğim için çalışıyorum.
Emekli olduğum için çalışmak zorundayım diyen 60 yaşındaki Ergün Dur. Evi kira değil ama gıda, faturalar, diğer temel ihtiyaçlar için o da günde 12 saat çalışmak zorunda.
Hiçbir tarafımız tutmuyor. O kadar rutubette çalışmışız ki kemiklerimiz sızlıyor. Hastane hastane dolaşıyoruz. İki tane çocuğum var.
Bugün emekli olacak bir öğretmen arkadaşımız 26.700 lira gibi bir rakamla emekli oluyor. Bu kira mı verecek yoksa hayatını mı idame edecek?
Makine yüksek mühendisiyim. 30 yıllık devlette hizmetim var. 55 bin civarındaydı. Şimdi %11 ekleyin işte.
SGK, Bağkur emeklileri gibi memur ve memur emeklileri de refah payı talep ediyor iktidardan. Eğer iktidar refah payı vermezse maaşlarına %11,54 zam yansıyacak. En düşük memur emeklisi maaşı 19.617 lira olacak. En düşük memur maaşı ise 43.726 liraya yükselecek.
Yeni başlayan göreve bir öğretmen arkadaşımız bu alacağı zamlarla beraber 45 bin lira civarında bir maaş alacak.
Bakın bugün bir ek ders bir tavuk döner etmiyor. Hoca, öğretmenimiz tavuk döner alsa yanında ayran içemiyor.